Hükümetimize biz olumlu öneri olarak sunuyoruz. Bunu söylemem gerekiyor. Evet. Bakın. Çek yasasından mağdur olmuş insanlar var. Bir yasa çıkartıldı mecliste. Denildi ki çekten dolayı hapis yatanlar 3 ay dışarıya çıkarılsın. 3 ay içerisinde borcunu ödesinler ve kurtulsunlar. Ama tam bu arada koronavirüs çıktı. Haliyle kimse iş yapamadı, ticaret yapamadı. Şimdi biz makul bir şekilde diyoruz ki hükümetimize, bu 3 ay içerisinde bunlar bunu ödeyemediler. Öyleyse çek yasasından 3 aylığına dışarı saldığımız insanlar bunu ödeyemeyince tekrar yüz binlercesi hapse girecekler. Buna bir çözüm üretelim. Alacaklıyı da mağdur etmeyelim. Bu insanları da hapse atmayalım.